Merhabalar, bu videoda PowerPoint'teki görünüm seçeneklerinden bahsedeceğim. Çok farklı bir şey yok. Görünüm sekmesine geldiğimizde yine Word'de olduğu gibi pencerelerimizin nasıl gözükeceğini ayarlayabileceğimiz birkaç düğmemiz var. Normal görünüm bu düzenleme modu dediğimiz görünüm. Ana hat görünümü diyerek şöyle şurada slaytlarınızın başlıklarını ve içeriklerini de görebileceğiniz bir görünüm var. Slide sıralayıcısı derseniz bütün slaytları şöyle yan yana gösterir. İstediğinizi seçebilirsiniz buradan. Notlar sayfası derseniz not eklenme özelliğini söylemiştim ya, işte not eklediğiniz slaytlardaki notları şurada olduğu gibi görebiliyorsunuz. Okuma görünümü kitaplara benzer şekilde Word'de iki sayfayı yan yana koyuyordu. Burada da bir nevi gösteriyi başlatmış gibi oluyor. Pardon, yanlışlıkla kapattım. Şurada asıl slide, asıl dinleyici seti ve asıl notlar şeklinde seçenekler var. Bakın, asıl slide dedim, böyle bir sekme açıldı. Asıl slide dediğimiz ilk slide'tı. Onunla ilgili bazı ayarlar yapabileceğimiz pencere. Çok lazım olan bir şey değil. Aynı şekilde asıl dinleyici seti dediğimiz şöyle birden fazla slide'ın tek sayfada gözüktüğü, notların vesaire gözüktüğü bir görünüm. Onun daha güzel hali var, onu göstereceğim birazdan. Asıl notlar dediğimde daha şöyle başlık ve alt başlıklar şeklinde görüntüleyebiliyorsunuz. Çok kullanacağınız araçlar değil aslında.